Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Borsa İstanbul dün alıcılı başladı. Pozitif fiyatlama hakimdi. Bugün ise vadeli piyasalarda satıcılı bir başlangıç gördük. Cumhurbaşkanlığınca Körfez ülkelerine yapılan ziyaretlerde imzalanan milyarlarca dolarlık anlaşmaların yaklaşık 30 milyar dolarlık bölümünün yenilenebilir enerjiden oluşan faaliyetlerle ilgili olması üzerine dün enerji sektörü hisselerinde fark yaratan bir yükseliş vardı. Dün ayrıca Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu sektörün kar zarar raporunu açıkladı. Bankacılık sektörünün net karı ilk 6 ayda %48 artmış görünüyor. Günün ilk saatlerinde negatif fiyatlıyordu bankacılık hisse senetleri. Gün içerisinde ise dalgalı seyretti. Kendi içerisinde ayrıştı diyebiliriz. Türkiye İstatistik Kurumu da 2023 yılı ikinci çeyrek istatistiklerini açıkladı. Turizm sektöründe hem yabancı ziyaretçi sayısında hem de gelir tarafındaki artışla sektör hisseleri ve ulaştırma endeksindeki hisse senetleri üzerinde de pozitif etkiler güçlendi diyelim. Gelecek olan bilançolar tabii ki önümüzdeki günlerde etkili olacak. Üçüncü çeyrek bilançosu da mevsimsel etkilerle pozitif kalacak hisse senetlerinde blok fiyatlama görebiliriz. Hem ikinci çeyrekteki karlılık hem üçüncü çeyrekteki karlılık bir önden fiyatlama getirebilir. Avrupa bölgesine bakarsak dün gayri safi yurt içi hasılada pozitif bir görünüm vardı. Enflasyon rakamlarında ise hala hedeflenen %2 enflasyon seviyesine uzak olduğunu görüyoruz Avrupa'nın. Avrupa bölgesindeki fiyat baskılarının çoğu yüksek enerji maliyetlerinden geliyordu. Ancak son aylarda açıklanan rakamlar en çok gıda fiyatlarında katılaşan enflasyonu işaret ediyor. Avrupa'da işlenmemiş gıda enflasyonu %9,2'ye yükseldi. ABD'ye bakarsak orada da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları Perşembe günü açıklanacak. Önemli olarak iş gücü verileri var. Tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı Cuma günü açıklanacak. ABD'de istihdam kaybı olmadan enflasyonu düşürme mücadelesi devam ediyor. O taraftan gelecek olan verilerde tabii ki emtia ve değerli maden fiyatlarını etkiliyor. Ons altında orta uzun vade için beklentimiz hala pozitif. Ons altın 1957 dolardan işlem görüyor. Gram altın 1697 Türk lirası. Dolar TL ise 26 lira 96 kuruştan işlem görüyor. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.